Ocaklı Yıldızları takımına güveniyorum. Teknofest'te başarılar diliyorum.
Ocaklı Ortaokulu Rehberlik Öğretmeni İbrahim Halil Kocaman. Öğrencilerimizi gelecek nesillere hazırlamak için hazırladığımız sanal okul turu projesiyle öğrencilerimize, öğretmenlerimize, velilerimize, okulumuzu tanımak isteyen herkese dijital ortamda okulumuzun kapılarını açmaya karar verdik. Bu sadece ilk amacımızdı. Bundan sonra VR gözlüklerle öğrencilerimizi sanal gerçeklik uygulamalarıyla tanıştırdık. Bundan sonraki hedefimiz Teknofest 2021'de okulumuzu başarıyla temsil etmek. Takımımıza güveniyorum.
Proje başlattık. Bütün okulu VR gözlükle gezebiliyoruz.
Hezarfen'in torunları, bu milletin çocukları, tasarlayıp yarınları, kuşattılar semaları. Teknofest, Teknofest, aklım fikrim Teknofest. Teknofest, Teknofest, sağım solum Teknofest. Teknofest, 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 Teknofest. Milyonların yürekleri, gökyüzünün fatihleri, tam bağımsız Türkiye'min ay yıldızlı festivali. Teknofest, Teknofest, aklım fikrim Teknofest. Teknofest, Teknofest, sağım solum Teknofest. Teknofest, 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 Teknofest.
Ayakları yere basmayan ilk festival Teknofest. Ayakları yere basmayan tek festival Teknofest. Göklere imza atmaya, teknolojide lider olmaya, gösterilerle coşmaya, tüm dünyayla yarışmaya. Başlıyor büyük efsane, haydi herkes festivale. 7'den 70'e el ele, tam bağımsız Türkiye. Ayakları yere basmayan tek festival Teknofest. Milli teknoloji hamlesi Teknofest.
Şimdi kalıplarımızı çıkarıyoruz. Kalıbımızı aldık. Bantımızı yavaşça açıyoruz. Evet, siz de yardım edin. Heh.
Öğretmenim açtım. Kalmadı.
Şöyle birleştirelim.
Evet. Şimdi kartonumuzdan makaslarımızı elimize alarak ne yapıyoruz? Kalıbımızı yavaşça kesmeye başlıyoruz. Kayra sen bu taraftan başla, Yağız o taraftan başlasın. Önce çevresini keselim. Evet, bu şekilde kalıbımızı kartondan ayıralım.
Bu sitemizden bütün okulu gezebiliyoruz. Uygulamasını kullanıyoruz. Bu uygulamadan hem okulumuzu hem de bunları çıkartabilirsiniz. Okulumuzu gezmek istiyorsanız Google Cardboard'a tekrardan girip gezebilirsiniz ve okul sitemize de girebilirsiniz. Mesela denemek isteyen var mı? Hemen denemek okulumu gezmek isteyen. Şu 4G'de denetelim. 4G denetelim. Hemen. Yapar. Çok da deneyelim. Deneyenler yana geçsin. Şimdi diğer dörtlü gelsin.
Evet, şimdi diğer siz ayrılıyorsunuz, çıkabilirsiniz.
Gel de. Dijital okulun projesiyle 360 derece görüntüler haline getirip okulu gelmeden okulu hiç yani okula gelmeden gezebiliyorsunuz.
Okulumuzun web sitesinde dijital okulun bölümümüze girdiğimizde bina.
İyi günler Sayın Müdürüm. Atanabilmek için okul tercihlerinde bulunacağım. Okulunuzla ilgili bilgi almak istiyorum. Özellikle binanızın derslikleri, diğer bölümleri ve ulaşımı ile ilgili bilgi olursa sevinirim.
Okula ulaşımımız çok kolay. Yol üstündeyiz zaten. Ulaşım araçlarımız sürekli geçiyor. Okulumuzun bina ve bölümlerine gelince bunun için de güzel bir uygulamamız var. Bilgisayarınızda okulumuzun web sitesine girerek sanal ortamda okulumuzun bölümlerini gezerek okulumuzu tanıyabilirsiniz.
Ne kadar güzel bir uygulama. Merak ettim. Ne yapmalıyım?
İsterseniz beraber yapalım.
Evet.
İnternet tarayıcınızın okulumuzun web sitesi olan Ocaklı İlkokulu MEP K12TR adresine girelim.
Evet, girdim. Buyurun, devam edelim.
Orada sağ üst köşede bulunan sanal okul turu linkine tıklayın.
Evet.
Sanal okul turu.
Evet, sanal okul turu.
Evet. Tıklıyorum. Tamam.
Orada bulunan okulumuzun bölümlerinden istediğinize tıklayarak 360 derecelik panoramik fotoğraflar ve videolarla aklınıza takılan tüm soruların cevaplarını bulabilirsiniz.
Evet. Ne kadar güzel bir uygulama. Gerçekten çok beğendim. Emeklerinize sağlık. Sanırım hangi okulu tercih edeceğime de bu şekilde karar verebileceğim. Bu çalışmayı yapan öğretmenlerinizle mutlaka tanışmak istiyorum. Çok teşekkür ederim. İyi günler.
İyi günler. Alo, buyurun.
Sayın Müdürüm iyi günler. Ben Mustafa Toplu.
İyi günler.
Çocuğumu sizin okula kaydettirmek istiyorum. Eşimin işinden dolayı bu mahalleye taşındım. Okulumuzla ilgili bilgi alabilir miyim?
Evet, ben Ocaklı İlkokulu Müdürü Hayri Kartal. Hangi konularda bilgi almak istiyorsunuz?
Sosyal donatılar, kantin, bina, derslik ve okula erişimle ilgili bilgi verebilir misiniz?
Tabii Mustafa Bey. Okulumuza başlattığımız yeni bir uygulama var. Okula gelmeden sanal ortamda okulumuzun web sitesine girerek sanal okul turu yapabilirsiniz.
Çok merak ettim. Nasıl oluyor acaba?
Mustafa Bey, artırılmış gerçeklik programlarıyla okulumuzun tüm bölümlerini dijital ortama aktardık. İsterseniz beraber yapalım. Tarayıcınıza okulumuzun web sitesi adresini yazalım. Ocaklı İlkokulu .meb.k12.tr adresine girin. Beraber yapalım. Evet. Sağ üst köşedeki sanal okul turu linkine tıklayın. Evet. Buradan okulumuzun bölümlerden istediğiniz yere tıklayarak gezebilirsiniz. 360 derece panoramik fotoğraflar ve videolarla aklınıza takılan tüm sorulara bu bölümlerden cevap bulabilirsiniz.
Gerçekten çok hoşuma gitti. Bu uygulamayla ilgili ilk defa karşılaştım. Sanki şu an okuldaymış gibi hissettiriyor. Çocuğumla beraber tüm merakım giderildi. Emekleriniz için teşekkür ediyorum müdürüm.
Ben teşekkür ederim Mustafa Bey. İyi günler diliyorum.
Merhaba Yağız, ben Kayga. Okulumuza yeni geldim. Sadece sınıfımızın yerini biliyorum. Nasıl öğrenebiliriz? Okulumuza yeni bir proje başlatmışlar. VR gözlükle bütün okulu gezebiliyoruz. Nasıl ya? Hadi gel gidelim.
Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk. Merhaba çocuklar. Okulumuzda bir projemiz var. Bu sanal okul turu projemizin panosu. Projemizi hakkında arkadaşımız Sude size bilgi versin.
Bu telefonda okulumuzun sanal turu var. Bu telefonu bu cihaza koyarak okulumuzu gezebilirsiniz.
Gideceğim mi? Çok güzel bir çalışmaymış.
Bir de Yağız'a takalım.
Evet, bu çalışmayı ben hayatımda görmemiştim. Teşekkür ederim.
Buyurun.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Biz bu mahalleye yeni taşındık.
Buyurun oturun önce. Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk. Biz bu mahalleye yeni taşındık. Çocuğumun okulunu nakliyeli bir okula aldırmak istiyorum. Okulunuzla ilgili bilgi almak için geldim. Bize okulu gezdirebilir misiniz?
Tabii okulumuzu gezdirebiliriz. Yalnız yaptığımız yeni bir uygulama var. Size ondan da bahsetmek isterim. Okula gelmeden de okulumuzun web sayfasına girerek sanal tur yapabilirsiniz. Bu yeni yaptığımız bir proje.
Öyle mi?
Okula gelmeden sanal tur bölümüne girerek okulumuzun tüm bölümlerini inceleyebilirsiniz.
İlk defa duydum böyle bir uygulamayı. Okulumuzun web sitesine girelim. Adresi alabilir miyim?
Ocaklı İlkokulu mk12.tr.
Evet.
Buraya giriyoruz.
Tamam.
Burada sanal okul turu var sağ üst tarafta.
Evet.
Oraya tıkladığınız zaman orada okulumuzun bölümleri var.
Evet.
Evet, bunları orada da izleyebilirsiniz. Sanal gözlüğünüz varsa eğer evinizde sanal gözlükleri de telefonu takarak bir önce inceleyin isterseniz. Takın.
Tamam.
3 boyutlu olarak okulun tüm bölümlerini gezme imkanınız var.
Aa, çok güzel.
Yani bir de çocuğunuza verebilirsiniz, o da baksın diye. Hoşuna gider çocukların.
Gerçekten çok güzel, harika, orijinal bir çalışma olmuş. Sizleri tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Bu çalışmanın diğer okullara da örnek olmasını temenni ediyorum. Özellikle bu pandemi döneminde hiçbir yere temas etmeden, oturduğumuz yerden bu şekilde okul hakkında bilgi alabilmek, okulu tanıyabilmek, çocuğumuza tanıtmak bizim için çok faydalı oldu. Çok teşekkür ediyorum. Uygulama çok hoşuma gitti. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Zaten bizim gayemiz de okulumuza gelecek öğrencilere, tayinine çıkmış öğretmenlere okula gelmeden okul hakkında bilgi sahibi olmalarını sağlamak.
Evet.
Geldiğiniz için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.